Zuhal Hanım, Özer'le Manolya da geldi.
E, okyanusa.
Biz geldik.
Aa, o ne ya?
Bu da benden size hediye.
Biz geldik.
Ya ne gerek var? Çok güzel bir şey getirdi zaten.
Ama o ayrı, bizimkisi ayrı.
Ay çok ya.
Sizin için
Bir saniye bakayım ne yazıyor da? Lezzet avcısı Hasan Tekin. Ay, yanlış önlük giymişsin, özel olacaktı.
Yok, şimdi bu benim babam Hasan Tekin. Ee, eli ondan aldık.
Aa,
Bunun bir anlamı var bizde. Ee, rahmetli kayınpederim babama özel yaptırdı bunu.
öyle mi?
Getirttirdi.
Aa.
Ben de onun anısına giydim onu burada.
Ne güzel. Nurlar içinde yatsın.
hem şans getirsin.
Anmış olalım burada.
Aa,
Mekanı cennet olsun.
Amin.
aa.
Amin.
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 Eminim şu an izliyordur ve çok mutlu
Amin.
İnşallah. Çok
oluyordur.
Evet, çok mutlu.
isterdi. Çok takdir ederdi bunlardan dolayı zaten biz.
Ay ne güzel bir şey. Ay ne güzel, ne güzel. Allah sizlere ömür versin. Annenizi başınızdan eksik etmesin, annelerinizi.
Amin. Cümlemizi.
Evet Özer, seni çok hazır görüyorum. Bu sakinliğin, bu kendine olan güvenin ve tecrüben seni on beş bin T L'ye taşıyacak.
Hadi bak.
Hadi inşallah.
Bence de.
<laughs>
Bence de. Güveniyoruz. Özer'e bir moral alkış.
Bravo Özer.
Aa, hadi gel.
Arkaya bir bak malzemelerine, son kontrollerini yap. Ben o sırada sevgili Manolya'nın hediyesini, ya kocaman şeyler taşıyor. Sen ben hazırım dediğin an Özer süreni başlatacağım. Bakalım.
Yırtabilirsiniz güzellikle.
Ya Manolya'cığım ya.
Kendi el emeğimiz.
Aa, aa çok güzel.
Yine ben tasarladım. Beyi ablacığım dikti.
Ben hazırım Zuhal Hanım.
Bey Hanım çok teşekkür.
Sizin için.
Efendim, iki buçuk saatini başlatıyorum Özer, ben hazırım diyor.
Hazırım.
Ay ne kadar güzel servisler.
Evet. E, çift taraflı da kullanılabilir, e, değiştirilebilir.
Ay çok güzel. Eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Güzel günlerde kullanın.
Ya ne kadar zahmetler etmişsin ya.
Kahkahayla, mutlulukla, ailenizle beraber.
Evet, işin e, başladı. Temiz mi çalışır?
Evet, titizdir zaten.
Dünkü, dünkü damadımız da öyleydi biliyor musun?
Evet, öyleymiş.
Vallahi bu beyler şaşırtıyor bizi iyi anlamda.
Annem söyledi. Evet.
Şaşırtıyorlar ve bizi mutlu ediyorlar.
Çok haklısınız Zuhal Hanım. Dünkü damadımız Sezgin çok temiz çalıştı.
Patatesleri çitiliyordu ayol. Vallahi. Ay pandeminin ilk zamanları limon çitilediğimi bilirim sabunlu sularla.
Hepimiz öyleydik.
Kapının önünde bir leğen limonlu sabunluyorduk.
Anne sen gel gel.
Aynen öyle.
Tamam oğlum, buradayım ben.
Ay.
Tamam mı bu?
Tamam, sen kes dedin ya anneciğim.
Evet. Bir şey söyle.
Annesiz de bir şey yapamıyor. Anne bir gel.
Anne bir seni çağırmıyor ama.
Evet.
Tahta nerede? Tahta.
Ben kavga
Farkında mısın?
Taht.
edeceğimizi bildiğim için.
Anne diyor ki bir didişiyorlar, bir didişiyorlar.
Evet.
Yapmayın diyorum. Sen, sen bırak diyor. Ondan sonra
O hep arada dur Manolya, tamam kapatın. Ya niye kapatın?
akrep.
<laughs>
Özer de akrep. Kasım kaç?
altı Kasım. on iki Kasım.
altı Kasım. Kızım bir Kasım akrep.
Ay süper. Çok severim.
Süper mi? Korkmalı mıyım? Bu akreple ilgili hiç iyi bir şey söyleyen yok şu zamana kadar ya.
Aa hayır öyle demeyin. Bir kere enerjisi çok yüksektir.
Öyle öyle.
Çok zekilerdir.
Maşallah.
Ayrı bir ışıkları var. <laughs> Kendime örnek.
Ama öyle gerçek maşallah süper.
<laughs> Hayır benim de kızım akrep de o yüzden onu düş.
Aa!
Evet.
Senin kızın da mı akrep?
Evet.
Eyvah eyvah. Peki ne oluyorlar büyüyünce bu akrepler de bu hale geliyorlar?
Bence sanatsal şeylere çok e, yani annesi gibi.
Ama ailelerine çok düşkünler. Bir kıskançlık var.
Evet.
İlgi onlarda olsun.
Evet. Aynen. Hep beni sevsinler tabii ki de.
Var mı sen?
Yemeklerinde kullanacağı yeşillikleri yıkayan Özer önce maydanozları doğruyor.
Bayram özel haftasında damatlar yarışıyor, kayınvalideler puanlıyorlar sevgili izleyenler. Sizden de başvurularınızı beklediğimi e, yinelemek istiyorum. sıfır beş yüz kırk üçlü telefonumuzdan arayabilirsiniz. Fox nokta com nokta tr üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Veya Zuhal Topal'la Sofrada Instagram hesabı üzerinden de yarışmacı olmak için gerekli bilgileri arkadaşlarımıza iletebilirsiniz. Elinizi çabuk tutun. Henüz bitmedi. Sezon arası vermedik. Başvuru almaya devam ediyoruz. Tüm Türkiye'den, ülkemizden ve tabii ki İstanbul'dan da başvuruları değerlendirmeye devam ediyoruz. Ve bayrama özel bu güzel ve özel haftada Özer yarışacak. Mutfakla haşır neşir. E, adeta bir şef edasıyla başlayan bir e, damadımız var bugün. Tabii ki dün Sezgin güzel puanlar aldı. Fakat tatlıda aa, o Magno, Manolya, Magnolia tatlısı yaptı dünkü damadımız.
Öyle mi? Peki siz e, çok dikkat ediyorsunuz kıvamına ben izlediğim kadarıyla.
Kıvamı güzeldi.
Güzel miydi?
Miktarı çok azdı. Ben dedim ki benim dürbünüm nerede dedim, tatlıyı göreyim.
Ha. Di- damağımızda kaldı diyorsunuz lezzet.
Tadı damağımızda kaldı.
Evet.
Tadı güzeldi. Güzeldi Magnolia'sı.
Evet, tadı güzeldi. Yani şeydi böyle e, çok ne baydı ne şeydi.
Güzeldi. Fındık mındık da koymuş, güzel.
Evet evet güzeldi.
Da niye o kadar azdı o ma- Magnolia?
Gerçekten azdı Zuhal Hanım, ayarlayamadı.
Lezzeti güzel olmuş ya, ne kadar güzel.
Güzeldi güzeldi, o çok önemli.
Muazzez Hanım hakkını yedi. Yok şöyle olmaz, yok böyle olmaz. Bir kadın bile yapamıyor. Benim güzel damadım çok da güzel yaptı. Her şeyde katıldı. Böyle savaştı o yemeklerle. Yapacağım dedi. Hiç de bir şeyin altına dokuz çeşit yemek yaptı. Dokuz çeşidin hiçbirini beğenmedi. Ay öyle olmuş, aha böyle olmuş. Aha, onu da göreceğim. Görsün bakalım.
Dünkü damadın yemekleri güzel değildi. Ee, güveçte yağ bile yoktu. Sadece ne kızartmış patlıcanların yağı vardı. İnsanları ha böyle ağlaması, ağlaması beni etkilemez. Şaklabanlığı da beni etkilemiyor. Sevmiyorum öyle şeyleri. Sevmekse benim damadım beni akşama kadar seviyor. Ona tokum ben sevgiye.
Manolya, senin annenle ne alıp veremediğin var?
Neden?
Hayır, o şimdi o da bir o da bu işlerle ilgileniyor. Bana benim üzerimde çalışma yapıyor.
Evet.
Siz deneylerde kullanıyor sizi.
Ee, şey yani çikolata yemiyorum ya hiç. Hayır yiyeceksin diyor.
Yemiyor musunuz?
Hiç çocukluğunda bile.
Nereden geliyorsa diyor.
Niye?
Çocukluğumda bile hiç yememişim.
Bilmiyoruz.
Almıyor.
Bulacağız. Bulacağız onu da. Dedim ki o zaman e, yiyeceksin dedim.
Yiyeceksin dedi.
Siz bu aksi maksi bir şeylerle uğraşıyormuşsunuz ya, oraya bir gidin bakalım çikolatayla ilgili ne travma var.
Verecek. Kesin bir şey var. Kesin.
Çikolata yemeyen bir insan.
Hiç yemedim.
Hiç yani bebekken falan da böyle elinde tutuyorlarmış, eriyormuş.
Hiç.
Hiç ağzına bile atmıyormuş.
Yani hiç.
Aa, ne
Evet.
Yani biz
güzel, keşke bana da yapsalarmış şöyle bir şeyler de. Ben, ben çikolata gördüğüm zaman daha evvel bir röportajımda yıllar evvel masaya çikolata sürün kemirir yerim demiştim. Ben çikolatalı tatlı hastasıyım. Böyle şerbetli merbetli sevmem ama çikolatalı soslu falan şeyli.
Evet yani çok lezzetli.
Hele ıslak kek çok sık yaptığım bir tatlıdır.
E, Öyle mi?
Evet, e, kızım da çok sever. Tabii ben daha sağlıklı.
Aa. Biz üç gündür yiyoruz.
Siz doydunuz artık.
Üç gündür ben yapacağım. Ben ıslak kek yapacağım.
Nasıl yetiştirdim iki buçuk saatte provalarda?
Ee, yetiştirdi. Ee, yani e, son on dakikadan biraz <laughs> şeyim.
Diyorsun. Dün salatayı biraz şişirmişti damadımız.
Hı hı.
Evet, salata çok
Zuhal Hanım, Özer provayı iki saat kırk altı dakikada bitirmiş. Bugün ne olacak bilmiyorum.
Ama çok yaptık. Şimdi biz o gün iftar da hazırlıyorduk.
Ha, miktarı anladım.
Ben yapacağım menüyü dedi.
Porsiyonları büyük tutmuş.
Aynen biz sekiz kişi falandık. Çok fazla e, yaptı.
Biz altı kişiyiz. Çok yemiyorlar bir Özer.
Yani bir tadımlık alıyorlar zaten.
Ama dün bir paçanga çıtır çıtır.
Çok güzeldi.
Vallahi gelinler o kadar.
Evet, annem de söyledi. Benim diyen kadın vallahi yapamaz dedi.
Güzeldi.
Doğru söylüyor biliyorsun.
O
Çünkü rengi
Bravo.
kızarma oranı falan mükemmeldi dedi.
bak çok güzeldi. Ne yanıktı.
Evet.
Sapsarı geldi. Şimdi ben yani
Gerçek getiriyorlar yanık ya da çiğ tam
evet yok.
Anne bu kadar yeter mi?
kızarmamış veya içindeki malzemeleri güzel ayarlayamıyor.
Bakayım bakayım Özer. Yeter yeter yeter.
Bir şeysi çok bir şeysi az oluyor, muhakkak dengeleyemiyorlar.
Yeter kes.
Vallahi yapmıştı.
Aynen. Zor yani. Ben bile bir düşünürüm yani.
Bugün bakın.
<laughs> Tabii orada hem servis hem şey git gel zor olabilir yani.
Zor zor, kolay değil çünkü bir heyecan var. Çünkü çok alışkın değil. Evet. Bakalım bugün Özer tecrübelerini ne kadar aktarabilecek menüsü. Özer'in menüsü. Damatlar Kayınvalideler haftasında Özer bize ev yapımı tarhana çorbası, annesinin el cihazından çıkma tarhana çorbası içirtecek bize.
Evet.
Zeytinyağlı yaprak sarmamız mecburi yemeğimiz damatlarımıza verdiğimiz. Dünkü kıymalıydı, zor ama dün bir de güzelse.
Çok zor.
Bir de pişireydi.
Zuhal Hanım neden öyle oldu biliyor musunuz? Tencerenin dibine koyduğu yapraklar yandı.
Kazanırsan ne yapacaksın on beş bin T L ile Özer? Var mı planın?
Bana ver.
Eşime vereceğim.
<laughs> Bana verecek.
Ya sen aldın ya.
Ama yok ya, dükkanımıza güzel ya lütfen.
Gene sana yani. Bravo Özer, tebrik ederim.
Evet.
Zuhal Hanım, Manolya'da bir farklılık hissettiniz mi?
Ne gibi?
Hemen hemen mikser Bey hemen fark etti.
Gene ne be o ne ne farklılık ne var?
Ben tam on üç kilo fark hissettim.
Aldın mı?
Aşk olsun Zuhal Hanım.
Verdin mi? Ay ben ne bileyim, yok hayır ben anlamadım, bir değişiklik yok gibi geldi bana.
Aşk.
Aldı Zuhal Hanım, aldı.
Yok ya iyiydim, ben seni yine de çok kilolu hatırlamıyorum.
Ya yeni doğum yapmıştım o zaman tabii ki de.
Ha.
Ee, o yüzden bir de evet doğrudur çünkü çok uzun sene geçti.
Vallahi net hatırlamıyorum. Ya iyisin, hayır iyisin yani, bu ne demeye çalıştı anlamadım ben. Vermiş on üç kilo.
Ama beni görür görmez dedi mikser. Dedi aman tanrım çok kilo vermişsin.
Aa.
Çok hoşuma gitti.
Sen nasıl buldun mikseri? Değişmiş mi?
Manolya artık daha fitim değil mi?
Çok fit olmuş.
Ben de ona fit oluyorum. Çok fena fit oluyorum buna.
Zuhal Hanım, Özer ne dedi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Ağlamak ne demek, ben hayatta ağlamam dedi.
Aa, erkekler de dedikodu yapıyor.
<laughs> Ağladı mı?
Aa, bayıl.
Nasıl ya? Birazcık da bende korku da geldi yani.
Ağladı Özer. İnanamazsın. Ben de şaşkınım. Ben şaka yapıyor zannettim. Esprili çünkü. <laughs> Falan yapıyor zannettim. Aa dedim.
Ya bu bir yarışma sonuçta.
Evet. Kaç dakikası geçti bakalım?
Zuhal Hanım on dört dakikaları bitti bile.
on dört dakikan bitti. Sana kolaylıklar diliyorum. Bol şans.
Sağ,
Çok teşekkür
Manolya,
sağ olun.
ederim.
Çok teşekkür.
seni tekrar gördüğüme çok sevindim.
Ben de çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Hayatın güzellikler içerisinde geçsin. Bundan sonra da ne istiyorsan Allah karşına çıkarsın.
Amin.
Çocuklarını benim için öp.
Sizin de öyle. Çok, çok teşekkür ederim.
Seni tekrar gördüğüme çok sevindim. Çok şeker bir ailesiniz. Öpüyorum sizi. Hediyeler için teşekkür ederim.
Sağ olun. Size.
Hadi kolay gelsin.
Ne demek?
Good luck Özer.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.